Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte V S videosunun ikincisini çekeceğim. Ama bu sefer V S videosunu takımımdakilerle çekeceğim. Hemen videoya başlıyorum. Yani, e, ben de arkadaş ekli olan abone, abonelerimle çekeceğim bu videoyu. Videoya başladım. Mehmet'le V S atıyorum. İlk V S'm onunla. Ee, Mehmet ilk yükü aldı. Sıkıntılı bir durumdayız şu anda. İlk yükü bizim almamız çok iyi olurdu aslında. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Aldım iyice. Aa, Mehmet bizi dövüyor. Telefon kasıyor arkadaşlar. Videodayken telefon kasıyor. Normalde V S attık. Ben onu tekte geçiyorum. O apayrı konu da. Telefon kasıyor. Ya havle ya. Evet. Ölüm yaklaşıyor. Tamam. Bu sefer de kurtulduk ama bir kere öldürmemiz lazım ki eşitliğe kalalım en azından. Yüreklenmesin beyefendi. Cık, abi burada mısın ya? Evet. Ee, cık. Olmuyor, olmuyor. Ya öldük abi, yenildik buna ya. Mehmet ya. Mehmet'e yenilmek de varmış. Ne yapalım? Tek yenilmek istemediğim kişiyi yenilmek biraz üzdü. Şu anda izleyenler galiba benimle V S atacak kişiler. İlk V S'mizi kaybettik ama sağlık olsun. En azından bir kere öldürseydik be Mehmet. Mehmet bir sal be, centilmenlik yap, videodayız. Neyse. Bir şey demeyeceğim Mehmet'e. Mehmet bizi yendi. İkinci V S'mizle başladık. İkinci V S'miz Piper V S'si. Hemen hazırım, veriyorum. Sericene maça giriyoruz. Ee, bu seferki ikinci V S'mize atacağımız kişi K S ordusu. Şu yükü alıp geri çekileceğim. Aga be. İlk aksesuarımızı kötü kullandık. Ama yaklaştık. Gördüğünüz gibi ilk kestim onu. Şu anda üç sıfır öndeyim. Ultimin dolmasına az kaldı. Yüksek ihtimalle atlar diyecektim ki atlamadı. Şöyle görmeden deneyeceğim. Çünkü denemekten zarar gelmez. Bir kere vursam direkt aksesuar basıp onu öldüreceğim. Eyvah, öldük öldük. Tamam. Şu anda onun üzerinde üç yıldız var.
Şimdi size birazdan bir taktik göstereceğim. Eğer ult... E, of. Gene öldük. Ultimi bir alırsam bir taktik göstereceğim tabi ama. Bakın iyi izleyin. Birazdan yapacağım o taktiği. Önce aksesuar basıp canını indireceğim. Sonra ultiyle yanına uçup onu öldüreceğim. Ya yine yedik Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi yanına uçtum. Gördüğünüz gibi kestim onu. Bu taktiği herkes bilmez. <laughs> otuz dört saniye var. İkinci kez de kestim. Şimdi yanına gideceğim. Ultimi açılmasına az var. Geldiği gibi şunu şuradan atamadım. <laughs> Tamam. Canım biraz dolsun. Hop selamun aleyküm. Gördüğünüz gibi on bire beş K S ordusunu yendik. Hayırlı olsun. Hemen sericene üçüncü V S'mize geçeceğim. Sericene üçüncü V S'mize başlıyoruz. üçüncü V S'mizde Immortal Türk var. Yıldız gücüm ve aksesuarım bu şekilde Brock V S'si atacağız. Hemen ortaya gidip ilk yükü alacağım. Aksesuarı basacağım. Evet, ortaya gidiyorum. İlk yıldız aldım. Bam. Gördüğünüz gibi onun aksesuarı boşa gitti. Çünkü ilk vuruşumu aksesuarla birlikte yaptığım için. Evet, şu anda birazdan ikinciyi de vurdum. Üçüncüyü de vurdum. Çok güzel aldık. Bence uçar diyorum ben. Ben de buradan aksesuar koy. Aa, evet. Çok gördüğünüz çok güzel doşladım. Mermilerin arasından süzüldüm resmen. Şuradan iki tane atalım. Üçüncüyü de. Bir tane böyle. Y D. Çok güzel. bin beş yüz canı var. Ama üstüne koşmanın bir anlamı yok. Şöyle. Bütün aksesuarlarını kullandı sanırım. Eyvah! Öldük. Galiba ikimiz de aksesuarsızız. Bunu yemem çok kötü oldu. Sakin oynayacağım. beş dört önde. Büyük bir fark değil.
Şu anda ondan mermi yememeye çalışıyorum. Doşlamam lazım. Evet. Immortal. Tamam ya, sakin. Evet. Çok güzel. yedi beş öne geçtim. Şurada tutacağım şunu şöyle. Çünkü tam neredeyse buraya atlayacak. Bir tane yedim ultisinden. Evet. Bu V S'yi de kazandık. Üçüncü V S'mizi de güzelce geçirdik. Şimdi son V S'mize geçiyorum. Evet gençler, V S'nin e, dördüncüsüne de başlıyorum. Bu V S'miz Dynamike V S'si olacak. Piper almış ya. Dördüncü V S'mize başladık. Piper, e, Dynamike V S'si olacak. Hemen içeriye sokuluyorum. Oo, vurdu bize. Abo! Öldük la. Tamam, sıkıntı yok. Bu V S'yi kaybettik gibi. Adam güzel oynuyor Dynamike'ı. Dynamike'de iddialı değilim ama ne yapalım artık. Şimdi ölür mü? Öl be kardeşim be. Hile açmış arkadaşlar. Adam ölmüyor ya. Güzel oynuyor. Ne yapalım? Her zaman kazanacağız diye bir şahane yok. Yanına sokulup ulti atabilir miyim? Tamam, bir kere kestik. beş dört yaptık skor. Çok gerçekten güzel oynuyor arkadaş. Sadece zıplıyor, troll yapıyor galiba. Şuradan bir tane yer. Buradan bir tane daha yer misin? Yemez misin? Hadi be arkadaşım, öl be. Hayır. Yendi. Bir V S daha atacağım. Piper V S'si olacak bu. Beni yenmiş olabilir. Ama bunun bir Piper'ı da var kardeşim.
Son V S'mize de başladık. Bu da Piper V S'si olacak. Şu ana kadar iki kere kaybettik. iki kere kazandık. Bugünkü V S'mizi ben tamamlamak istiyorum burada. Hemen. O da mı benimkini almış? Evet. Güzel. <laughs> Dört canlı kurtardık paçayı. İşte kardeşim hesapladık biz bunları. Zıplar mı? Tamam, ultimizi aldık. Şimdi bu taktiği iyi izleyin beyler. Bu taktik her zaman işe yarar. Şimdi üstüne uçacağım. Ve bam bam. Labiri tutsun. Tamam. Gördüğünüz gibi bu taktiğin şeyi, yani mesela aksesuar basıyorsunuz, canı azalıyor ya. Hemen üstüne ultinizi atıyorsunuz. Ve de onu Allah'ına kavuşturuyorsunuz. Bakalım. Bakın şimdi iyi izleyin. Gördüğünüz gibi. Bay bay. Kardeşim. Akıllara zararız. Zıplayacak. Bir kere daha keserim. Lobiye. Şuraya atlar. Atlamadı beyefendi. Hemen üstüne uçuyoruz. Şuradan saydırıyoruz. Allah'ına kavuşturuyoruz. yedi yıldızımızı da alırız. Buradan da V S'yi vermeyiz. Bugünkü V S'leri de kazanmış oluyoruz galiba. Hemen benim taktiğim. Hemen. Oo, on sekiz saniye var. Kazanabilir buradan. Bakalım ne yapacağız. Oo, eşitliğe tamamladı kardeşimiz. Ama buradan daha da ölmem. Eşitliği aldı. Bugünlük videodan bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.